Şerki. Nico Williams. Bakalım nasıl bir köşe vuruşu izleyeceğiz.
Semedo var lan.
Kısa bir top kullanmayı tercih ediyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Uzat ayağını. Allah kahretsin.
Ve top ağlara gidiyor. Durum eşitlendi ve mevcut skor itibarıyla bir üst klasmana yükselemiyorlar.
İşte bu golle moral bozmayıp toparlanmaları gerekiyor Özkan. Yükselme umutları hala devam ediyor.
Çok iyi bir pas arasıyla atak sonlandı.
Hadi be.
Brown. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Şimdi eşitliği bozabilir. Kaleci topun ağlara gitmesini önlüyor.
Yapma.
Öne geçmeleri için mutlak bir fırsattı. Bu sefer olmadı ama yine deneyeceklerdir.
Oosterwolde. Szymański. Fred. Bu pas rakibe takılıyor. Bu pasın hedefi Yusuf En-Nesyri. Beraberliği bozmak için büyük şans.
Yapıştır be oğlum.
Ve top ağlarda. Bu gol onları bir üst klasmana taşımaya yetebilir.
Evet Özkan, en azından skoru korumayı başarırlarsa klasman yükselmenin haklı sevincini doyasıya yaşayacaklar.
Marc Cucurella.
Basın tribününün arkasında bir seyircimizin yaşadığı sağlık sorununa en kısa sürede müdahale edilebilmesi için görevlilerin yoğunlaştırması
Bruno Fernandes. İsmaila Sarr. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Nico Williams. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor.
Savunmadan önemli bir müdahale geldi.
Svensson topu arkadaşına yerden göndermek istedi fakat az farkla taca çıktı. Kritik anda müdahaleyle bu pası kesti. Kritik bir pas gönderiyor. Nico Williams için iyi bir top. Topu alan Oosterwolde.
Koş.
Oosterwolde. Yusuf En-Nesyri. Kerem Aktürkoğlu kanattaki boş alanı fark etti. Rakibin hücumunun gelişmesine izin vermiyor.
Çok iyisin Semedo.
Top taç çizgisini geçiyor. Bruno Fernandes. Müdahale başarılı ve top uzaklaştırıldı.
Harika bir savunma hamlesi.
Thompson. Swanson topu kontrol ediyor. Şimdi rakip kaleye doğru yükleniyorlar. Rakibin tehlike yaratmasını engellediler ve topun kontrolünü sağladılar. Etkili bir pas olabilir. Şimdi bir şut. Top bu topa doğru uzadı ve golü önledi. Kornerden topu içeri kesti. Topu yeterince uzağa gönderemedi. Ve bu şansı iyi değerlendiremediler. Arkaya doğru topu havalandırıyor.
Çok iyisin Semedo.
Çıkarttı ve topu kalecisine yumuşattı. Yusuf En-Nesyri. Pas isabetli olmuyor.
Kerem biraz daha.
Top karşı takıma geçiyor.
Topu çok dikkatli takip etti.
Topu havalandırarak gönderdi. Marc Cucurella. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor. Ve mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. United bir gol farkla galip durumda. İyi vurdu.
Yapma be oğlum.
Kaleci bu topa iyi müdahale ediyor. Köşe vuruşu United'ın. Ve rakip takım bu boş kaleye gidiyor.
Bu kadar.
Ve gol! Klasman yükselme yolunda avantajlarını daha da artırıyorlar.
İşte bu gol onları epey rahatlatacak Özkan. Artık bir üst klasmanın kapısını iyice araladılar.
Bir pas arasıyla topu takımına kazandırdı. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Nico Williams.
Helal.
Ederson uzanarak bu topu çıkarıyor. Kısa bir top gönderdi. Tehlike yaratabilecek bir pas. Bu topun gitmesine izin vermedi. Tehlike sürecek. Ve bu müdahaleyle top kaybı geliyor. Bruno Fernandes. Dar açıdan şansını denedi ama isabet yok.
Doğru bir tercih değildi bence. Topu daha uygun bir pozisyona çıkarabilirdi.
Oosterwolde. Szymański. Yusuf En-Nesyri.
Ne kadar tatlı geçiyor.
Arka tarafa doğru topu havalandırdı.
Ah be oğlum, çok iyisin lan.
Szymański. Top ucundan vurdu ama kaleci geçit vermedi.
Bu kadar yakın mesafeli vuruşlarda çok keskin reflekslere sahip olmanız gerekir. Kaleci bu konuda ne kadar iyi olduğunu gösterdi.
Şimdi kanatta kullanabileceği boş bir alan var. Önemli bir hücum fırsatıydı fakat savunma topu kazanmayı başardı. Marco Asensio. Bu müdahaleyle belki de rakibin golünü önledi. Maçın normal süresinde son yarım saate giriyoruz. Şimdi harika bir ara pası yolladı.
Yapıştırır oradan be Kerem. Yapıştırır oğlum o pozisyonda.
Farkı üçe çıkardılar. Artık daha
Şimoni de. Şey de. Neyse lan, devam etsin. Hiç boş ver.
da rahat oynayacaklar. Bruno Fernandes. Gol şansı. Ederson'dan şahane bir kurtarış.
Pis burun vuruyor.
Kısa top gönderdi. Kritik bir pas gönderiyor. Kuvvetli bir vuruş çıkardı ama isabeti bulamadı. Rakip kalede büyük tehlike yarattı. Oosterwolde. Szymański. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir.
Lan ona değil.
Ve hücumda bir anlık hata sonrası top rakip takıma geçiyor.
Szymański rakip kaleye doğru topu taşıyor. Rakibe gol izni vermiyor. Ceza sahasının içine gönderildi. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor.
Yavrum benim.
Ve top ağlarda gol.
Frederick.
Farkı tam dört gole çıkardılar. Duracak gibi değiller.
Ve bu gol yeniden ekranlarınıza geliyor. Fred rakibini çalımlıyor ve pozisyonu böyle hazırlıyor. Hemen ardından bir oyuncu topla buluşuyor ve kaleye orta mesafeden tüm gücüyle şut çekerek topu ağlara gönderiyor. Nefis bir gol.
Kendi ceza sahasında topu söktü aldı. Şimdi bir karşı hücum fırsatları var. Ve bu kritik karşı atak sonuçsuz kalıyor.
Mal gibi göstere göstere atıyorsun.
Szymański. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Araya girdi ve pası kesti. İsmaila Sarr. Hücum sırasında top kaybı. Savunma dikkatli.
Brutality.
Szymański. En-Nesyri için müthiş bir fırsat.
Hayvan gibi girdi aldı herif topu ya.
Gol! Bir gol daha attılar. Rakip takımın buradan geri dönmesi artık imkansıza yakın.
İşte gol yeniden ekranda. Çok etkili bir kontra atak geliştiriyorlar. Sonrasında topu alan oyuncu kaleye zaten epey yakın olduğu için düzgün bir vuruşla pozisyonu bitiriyor.
Çıkan oyuncu yirmi bir numara Marco Asensio, iki Szymański on bir numara
Bruno Fernandes. Tehlikeyi önlüyor.
Talisca.
Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat.
yirmi yedi numara Nelson Semedo. Oyuna
En-Nesyri takım arkadaşının yetişebileceğini düşündü.
doksan dört numara Anderson Talisca, beş numara İsmail ve on sekiz numara.
Rakip topun kontrolünü kaybediyor. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Şimdi tehlikeli bölgeye yönelebilir. Ederson jeneriklik bir kurtarış yaptı.
Oo.
Kısa mesafeli kullanmayı tercih etti.
Nene.
Şimdi takım arkadaşını arkaya sarkıttı.
Aman Allah.
Aradan gönderilen topu çok iyi takip ediyor.
Çak kafayı nene yavrum benim.
Gol, gol, gol! Bu kez atıyor. İlkini kaleci kurtardı ama ikinci şans affetmedi.
Ve şimdi golü yeniden izliyoruz. Öncelikle ilk pozisyonda kalecinin hakkını teslim etmek lazım. Çünkü güzel bir kurtarış yapmış. Daha sonrasında biraz da şans rakibinden yana olunca topu ağlarında görüyor.
Ve rakip oyuncudan sıyrılıyor. Sert şutla kaleye yokladı.
Herkesi çalımladı çocuk.
Top az farkla dışarı gidiyor. Arada böyle şutların denenmesi lazım. Şimdi kaleci diken üstünde olacak. Şimdi topu arkadaşlarına verebilir. İyi yere gönderdi. Şimdi bir kontratak fırsatı. Kaleci bu tehlikeyi uzaklaştırıyor.
Lan lan lan.
Bu pası kesmeyi başardı. Ve maça iki dakikalık duraklama şutunu deniyor.
Oh my god.
Ve bir gol daha geliyor. Fark giderek açılıyor.
Hayvan Talisca.
Müthiş bir performans.
Bak Szymański yetmiş kere denedi, yapamadı. Bir kere de Talisca yapıştırıyor, görüyor musun? Net abi, shoot power'ın farkı işte.
Fenerbahçe'nin golü doksan dört numara Anderson Talisca.
Ve hakemin maçı bitiren düdüğü geliyor. Yükselme hakkını kazandılar.
Yükselme yolunda bugün çok önemli bir maça çıktılar ve son ana kadar büyük bir karakter ortaya koydular. Tebrik ediyorum.
Yusuf En-Nesyri bugün sahada bir maestro gibiydi ve topla her buluştuğunda nefes kesti.
Bugün adeta gol olup rakip kaleye yağdı. Ne diyebilirim ki? Muhteşemdi.